Adıyaman'ımızın her bir köşesinde çok hummalı bir inşaat çalışması var. Ee, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinin yarasını sarmak için e, arkadaşlarımız bütün imkanlarımızla çalışmaya devam ediyor. Bu çalışmaların önemli bir bölümü de şehrimizin merkezinde, şehrimizin tam ortasından geçen Atatürk Bulvarı üzerinde gerçekleşiyor. Bunlara rezerv alan diyoruz. Şu an o rezerv alanların tam ortasındaki bir bölümdeyiz. Ee, Atatürk Bulvarı üzerinde çok farklı farklı noktalarda toplam iki yüz kırk bin metrekarelik zemin alanında toplamda üç yüz elli bin metrekarelik e, inşaat gerçekleştiriyoruz. Bunların bir kısmı ticari e, üniteler, bir kısmı da doğrudan konut veya ofis olarak gerçekleştirilen inşaatlar. E, bunlar tamamen hak sahiplerimize, yani bu bölgede daha önceden binaları olan hak sahiplerimize e, teslim edilecek. E, çalışmalar çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu an içerisinde bulunduğumuz nokta tamamlanmak üzere olan, hatta bir kısmı tamamlanıp vatandaşlarımıza da teslimi gerçekleşmiş. Yakında belki ticari faaliyetleri veya ofisleri göreceğimiz alan.